Selam arkadaşlar, bu videomda sizlere CapCut kullanarak en kolay şekilde 4K nasıl yapılır onu göstereceğim. 4K yapacağımız videoyu CapCut'a ekliyoruz. Videoya tıklayıp ayarlarına girin. Seçtiğim ayarı seçin. Grafikler. Yaptığım şekilde yapın. Efektlere girin. Bulanıklık efektini seçin. Bu videoyu dışa aktarın. Orijinal videoyu tekrar ekleyin. Bindirmeye tıklayıp dışa aktardığımız videoyu ekleyin. Ana video ile aynı boyuta getirin. Birleştir ayarına girin. Seçtiğimi seçin. Tavsiyem ayarı 50'ye çekmeniz veya gözünüze nasıl hitap ediyorsa o şekilde ayarlayın. Orijinaliyle arasındaki farka bakın. Son bir efekt ekleyelim. Kenar pırıltısı efektini ekleyin. Ayarını 15'e çekin, daha iyi olur. Bir videonun daha sonuna geldik, umarım işinize yaramıştır. Videoya beklediğim ilgi gelirse düzenli video atmaya devam edeceğim. Yeni video atana kadar görüşmek üzere.